Bakıyor. Dur geleyim. Tepe şu şey tepenin sağ tarafından bakıyor. Tam işaretim helalsin ben abi.
Yat oğlum aşağı. Yat oğlum aşağı. Yat bir de kafanı çıkarma orada.
Dur bekle.
He? Açıldı.
Telsiz var. Ay. 98'im gitti.
Şunlarda şey var mı ya? 8x falan var mıydı?
Yok.
6x.
Vallahi bulamıyorum. Görmedim hiç.
Bu adamlar oraya atlıyor.
Aa.
<laughs> Ben buna işte.
Aa oha! Beyhan abi ne yaptın? Beyhan abi ne yaptın?
<laughs> Ben bunun klibini alırım. Ben bunun klibini alırım. <laughs>
Beyhan abi. Oha!